Keyfin bol olsun. Keyfin bol olsun. Ne yapıyorsun la burada? He? Ben de sokak sokak seni arıyorum. Ne geziyorsun oğlum burada? Ne geziyorsun? Diğer arkadaşın nerede senin? Sana diyorum sana hey. Kalk. Kalk lan. Sana diyorum sana hey. Bak bak. He, oynamaya gelmedim seninle ben. Sana kızmaya geldim. Seni bulamadım. Ver bakayım kuyruğunu. Ver bakayım eline. Ver. Ver. Oy, şaka yaptım. Kuyruk ellemeyecektim. El mi veriyorsun sen bana? El mi veriyorsun? Tırmalarsan beni. Beni tırmalarsan korkarım ben. Oy. Beni tırmalarsan oy. Elimi tutacak elimi. Wait. <laughs> Tamam be Bestan, şaka yaptım sana. Sen bizim mahallenin güzel kedisisin. Şımarık kedisisin, şımarık. Sen şımarık kedisisin, tamam mı? Telefona merhaba mı diyeceksin? Telefonu atıyor. Bak hele eline. Telefonu hak et. Telefonu hak et, telefonu. Çiz telefonu. Öyle mi yapacaksın? Yaramaz. Yaramaz. Al lan al, senin olsun al. Al. Al senin olsun telefon al. Al. Bak bak bak. Ay şaka yaptım. <laughs> Telefonu hızlanıyor. Şaka yaptım. Sen de mi telefonu seviyorsun izlemesini? Şuradaki fare mi lo? Kedi şuradaki fare mi? Şu fare mi? Nasıl fareye benziyor? Bak bak fare var yanında, ye. Fareni ye. Kedi. Kedi sana diyorum fareni yesene. Sen hep keyfinlesin ya aman. Bu sefer senden pas yok bize.
Zaten kenarda kalacak.